Diyarbakır Ulu Cami'deki 4 sembolün gizemi çözüldü. Diyarbakır'ın en değerli tarihi yapılarından biri olan Ulu Cami 4 sembolüyle dikkat çekiyor. Bu semboller caminin tarihini ve kültürel kimliğini yansıtıyor. Birinci sembol, caminin geçmişten bugüne sürekliliğini simgeleyen mihrap. İkinci sembol, Dicle Nehri'nin kıvrımları ve Diyarbakır'ın sokaklarını simgeliyor. Üçüncü sembol, Diyarbakır surlarının dört ana kapısını temsil ediyor. Dördüncü sembol, hayat ağacı sembolü. Bolluk, bereket ve yaşamın sürekliliğini anlatıyor. Bu semboller Ulu Cami'nin sadece bir ibadet yeri olmadığını, Diyarbakır'ın kültürel ve tarihi gücünü taşıyan bir simge olduğunu gösteriyor.